Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Atalay. Bugün sizlerle beraber LoL videosu çekiyorum. Arkadaşla beraber.
Oy.
Emir kanka ne çıkacak takımdan?
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, ilk bu itemlarla başlayalım. Ben de Blitzcrank ilk oynayışım. Herkes çoğunlukla bunu aldığı için benim oyun battı. Şimdi onun yanına gitmeyeceğim. Şey, pardon. Adama tutuştur attım. Oo, iyi. Adamlar şey bastı ya.
Herkes can basıyor.
Aynen. O helal olsun. İlk kanı kim döktü Emir?
Ben dökmedim.
Tamam. Ya abi bari saldır. Kim aldı lan onu? Sen mi aldın Emir?
Hayır.
Ya abi bana kim kase attı? Oh, lan yumruk o ya abi. Bir farmım var. Ben ne yapacağım lan? Çekin ya helal. Ben de çekeyim. Lan abi. Abi bari bir kez kalın ya.
Ben aldım, o Blitz çok OP oluyor.
Abi hayır abi. Manam yok. Berrak oh yeah. Berrak.
Herkesi mi basıyor?
Berrak deyin bastım arkadaşlar. Ve ben de çekeceğim onu. Ya abi havadayken çekemedim ya.
Oraya ben aldım.
Ya Allah. Neyse sorun yok arkadaşlar. Biz çekeceğiz artık. Çekeceğiz. Bakalım nasıl gelecek. O helal olsun. Abi yapma ya abi ya. Oğlum ben bana ne oldu ya?
Oh yeah. Hadi bu benim. Oh yeah.
Ben 2'ye 0 gidiyorum.
Ben de 1'e 0. Oo, abi 5'e 0 gidiyoruz. Çok iyi. Abi o benim hadi. Uamık. O ya abi onu kim kart attı?
Şimdi arkadaşlar proluk yapacağım.
Abi onu ta oradan çektim ya.
Pro. Şimdi proluk yapacağım.
Abi ulti bastım ya bak.
Alamadım.
Geber ya. Abi yapmayın ya.
<laughs> Herkes öldü.
Geberin. Gidin lan geberin. Baba çektim. Abi yapma.
Abi adam havada uçuyor.
Gebermeyin ya. Nasıl kestirdim ya bunu Allah'ım ya. Ya minyon çektim. Sonunda minyon aldım. Ya abi ulti attı ya. Oraya mı keyif yaptı bana. Emir öldün mü kanka?
Hayır.
Tamam 3'e 0 mı gidiyoruz? Tamam tamam.
Abi yok böyle bir şey, öleceğim.
Ben de canımı çekeyim. Oh yeah. Gördün mü pronu?
Proluk yapacağım, iyi izle. Abi onu ben yapacaktım ya.
<laughs> Berrak gelsin hemen basacağım.
Şimdi pro bir çekiş yapmak lazım benim. Sıçra atacağım, iyi izle Ömer.
Aynen.
Baban.
Yok. Oha abi.
Oy, gördün mü?
O benim ama. Ya abi git onu ya.
Oo! Gördün mü, adamlar çekerken ben çektim.
Aynen sonra ben de senden çektim.
<laughs> Evet. Abi burası iyi olmamış lan burası ya. Prolog şimdi. Prolog zaman bebek.
Abi ne yapıyorsun kule altı? <laughs>
Ananı. Abi ben çektim ya.
Oh yeah ben aldım.
Ya onu ben çekmiştim ya.
Oha geberiyorlar.
Abi bir bak Orianna 5 kişi bir kişi oraya ay 5 kişi 5 kişi Orianna ulti atsa çok güzel olacak.
Yeah baby.
Motherfucker.
Ya o benim ama.
Çekildin mi? Abi ben alıyordum.
Aynen abi ya neyse. Orianna babanın. Oha abi şu Orianna nasıl 8 oldu ya?
Gelin ama gel lan.
<laughs>
Gelin vur. Al oh yeah.
Adam ulti attı, çok güzel bir şey. Hazır mısın Ömer?
Kanka bekle. Can alacağım.
Dın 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 dın.
Tamam geliyorum yanına. Hadi. Yavaşladım.
Babayı sattı.
Al onu.
Dın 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 dın.
Ne kase atıyorsun ama.
Beynine verdim. Adam beynine verdim. Dın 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 dın.
Ya. Abi item kasamadım ya.
Gel bakayım.
Gel lan sen. <laughs> Oh yeah.
Abi çok güzel.
Lan lan lan.
Bullet Crank güzel oluyormuş beyler.
Aynen abi.
Na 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 na.
Kanka hayatımda kasmadığım itemları kastım.
Şimdi proluk yapmak zamanı. Na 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 na. Is the bitch fuck you. Boy.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Lan gebereceksin değil mi?
Hayır ölmeyeceğim. Ben de o.
Oh yeah, ben 10 seviyeyim.
Lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Na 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 na. Na na.
Lan o benim.
Abi herkes havaya atıyor adamı.
Öldün mü?
Öldüm.
<laughs> Gibi.
Sus lan. Seni döverim dur.
Oh yeah. Ya abi ulti attı ya. Sen ya. Gel buraya sana ya. Oh yeah. Abi ulti attı o kadar.
Abi herkes falan atıyor.
Ya abi yapma abi böyle bekliyor ya.
Ya.
Neyse arkadaşlar adamlar karşıya şov yaptı.
Oyun burası zaman.
Bizim takımda da oyun bros var zaten gerçek ya.
Troll. Profesör.
Oh yeah, bekle.
Mega Dodge.
Ha bir kişi şu ana kadar alamadım.
Abi çekemedik.
Aynen abi. Abi bizim mal.
Hiç kimse çekemiyor.
Ben çeksem mal bizim oyun bro seviyor. Ya abi çektim sandım, ulti bastım abi.
Oy. Yes.
O iyi, benim canım iyi.
Benim de. Proluğumu izle Ömer.
Kaç.
Prolog zamanı bebeğim. Onu ben çekebilirim.
Abi.
Onu ben çekeceğim.
Çek hadi çek.
Çekeceğim. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Şimdi prolog zamanı. Na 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 na.
Ne bok yedin ya?
Ne? Is the motherfucker bitches çok. Ah be olmadı.
Bir adam çekemedik ki o kadar.
Oy. Adamı tutattım. Ulti attım öldü.
Kaç abi?
Evet combo yaptılar. Abi çok güzel combo yaptılar yalnız.
Aynen abi.
Sıçtık.
Abi ben üçlü kuvvet çıktım ya.
Ya mal mısın lan?
Böylesine çıkıyorum abi, sorun yok.
Ben çocuk seni döverim bebe.
Abi ne gidiyor ya?
Ya gitmeyecek.
İyice.
Bir de gitmeyecek.
Ah.
Ben varım.
Kanka şimdi boşuna çabalama.
Şu şerefsizi çekersem amına koyacağım şimdi bak. Gel lan love. Okula gidebilir ama sen de ölebilirsin. Oha oha oha.
Abi çok iyi.
Abi oha. Za kaldım abi.
Kim attı o kankayı ya?
Gel buraya love. Get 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 low. Let's go. Du, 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 du.
Minyon çekti.
Prolog. Ah be. Ölüyorum.
Ulti atsaydı gebermişti.
Ama atmadı çünkü o
Oo. Bir herhalde gebermek üzere.
Oh bitch. Yes be.
Sen mi öldün?
Evet.
Abi ya ben ulti basamadım. Bunu ben alacağım biliyor musun?
4 kişi.
Oye ben öldüm.
Abi bu Blitzcrank çok fazla şey oluyor ya. Hemen kastı atıyor.
Abi bu Blitzcrank ne? Blitzcrank o. Uy. Soktu hepinizi. Uy.
Oo.
Bir Blitzcrank gitti, sen öleceksin bence. Adam pro çıktı.
<laughs> Yavşak ya.
Geliyorum Ömer.
O canı gideceğim. Abi iki AFK'ları varmış adamların. <laughs>
Seni şimdi. OP play bomb. Ananı sikeyim.
GG abi ya. 50.
Ben ölmeyeceğim ama. Biz the bitches.
Lan.
Za sana da getirdim. Oy. Oy.
Abi ne yapacaksın? Öleceksin şimdi bak. Gerçekten.
Anam ya, niye korumuyorsun göt?
<laughs> Nasıl koruyayım geri?
Göt çocuk. Sen tam bir göt. Göt Ömer.
Abi şunu.
Abi üçlü kuvvet niye çıkıyor o?
Aa, ulti attı. Adam.
Abi bu Orianna'nın da coştu. Bu Orianna ne ya?
Abi uyanlarlar coştu ya.
Şimdi bizim Blitz geliyor.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sorun yok. Bir videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar. Bay bay dedi adam, oyundan ayrılacak herhalde. Ya, oyun burası. Ben böyle koşarken siz geçiyorum. Ben öyle beni nasıl geçeceksin? Ama arkadaşlar. Gel hadi. Kim aldı onu?
Za ikisi.
Ben mi aldım ya?
Evet.
Ya oraya anlatmış. O da kim geliyor?
Lan.
Sen mi öldün?
Evet. Aynen. Ömer. Ömer Q atsana.
Yok ki.
Hey Ömer hey. Bizim takım berbat, iğrenç oynuyor. Tabii Baba King'iniz gelince şimdi düzeltecek oyunu.
Ama arkadaşlar.
Ama klowları.
Aldık. Yani biz de tamam.
Ama klowları.
Vuruş gücü kastık ama. Adam milyon ölüyor. O Emir.
Ne?
2'de 2 şov yaptın kanka bize.
Evet.
Ya bitirmeyin ya. Adam hack. Oye ben bitireceğim. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Oye ben. Oha ne oldu lan?
Lan. Benim çöp.
Abi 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 lütfen abi lütfen. Abi.
Bazen happy dog. Yallah buraya. Gel lan sen öldün oğlum. Gel fazla gel. Tamam. Anan anan.
Abi.
Abi herkes öldü.
Ve adamlar 4'e 2 aldı ya. Bakalım kim yenecek? Ben geçeceğim tabi. Hadi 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 farkı kapatıyorum.
Ömer Love sen kapatamazsın.
Abi kaç ya, gebereceğiz.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Kaç lan, oraya ne geliyor ya uşak.
Şimdi oğlum. Gel.
Oha abi. O YKS. Gidelim ya.
Gel bakayım. Anam. GG. GG.
Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugün bu kadar. Görüşürüz.